Dijital Dönüşüm Merkezi ile KOBİ'lerimize dijitalleşme yolu. Ana sponsorluğumuz ve TÜRKONFED işbirliği ile hayata geçirilen Dijital Dönüşüm Merkezi ile KOBİ'lerimizin yanındayız. Siz de işinizi nasıl dijitalleştireceğinizi düşünüyorsanız hemen D D M nokta org nokta T R adresi üzerinden sisteme kaydolun, vereceğiniz yanıtlara göre size özel dijital dönüşüm karnesi ve yol haritasını ücretsiz olarak temin edin. Başvuran ilk yüz elli KOBİ arasına girerseniz çizeceğiniz yol haritasında size rehber olacak ücretsiz online koçluk seansı alabilirsiniz. Üstelik dilerseniz gerçekleştireceğiniz dijital dönüşüm için size özel hazırlanmış proje seçenekleri, bütçe tahminleri ve projelerinizi gerçekleştirebileceğiniz teknoloji şirketleri hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz proje yönetim desteği de alabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz finansman için İş Bankası olarak dijital dönüşüm kredisiyle KOBİ'lerimizin her zaman yanındayız.